Selamlar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Bandicam'de kasmayan ayarları göstereceğim. En iyi ayarları göstereceğim arkadaşlar. Programımızı açıyoruz. Şu an programım sıfır halde arkadaşlar. Sizin için silip tekrardan kurdum. Buradan video kısmına geliyoruz. Burada hazır ayarlar var. İsterseniz buradan da seçebilirsiniz. altmış F P S için ultra hızlı ayarlar yaparsak çok güzel bir F P S ayarı oluyor. En iyi ayarlar bu diyebilirim ama çok fazla da, e, boyut çıkarıyor video boyutu. Ve editlenmesi zor oluyor arkadaşlar. Bir dakikası böyle bir iki yüz üç yüz megabayt falan oluyor. YouTube'a atması da zorlaşıyor. Burada YouTube, Twitter için dört yüz seksen, yedi yüz yirmi, bin seksen p ayarları var arkadaşlar. Bunlardan birini de yapabilirsiniz. Ama ben kendi kullandığım ayarları göstereceğim. Ben buradan H iki yüz altmış dört altmış F P S Nvidia NVENC ayarını seçiyorum. Nvidia bir ekran kartınız varsa bu ayarı kullanabilirsiniz dostlar. Yoksa da buradan ayarlara giriyoruz. Burada A V I olmayacak. A V I çok fazla, e, megabaytını yükseltiyor videonun. M P dördü seçiyoruz. Burada boyut, ne kadarlık video çekecekseniz, ben her zaman tam boyut yapıyorum. bin seksen p video çekiyorum. Ama oyun videosu falan çekiyorsanız yedi yüz yirmi de yapabilirsiniz. Ya da montaj programından, e, bin seksen iken yedi yüz yirmiye düşürebilirsiniz. Bunu tam boyut yapıyoruz. Burada F P S'imizi otuz da yapabilirsiniz, altmış da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu elli dokuz ile altmış arasında hiç fark yok. E, aklınızı karıştırmasın. Ben altmış yapıyorum. Pardon. Kodek. İşte burası sıkıntı yer arkadaşlar. Burada Nvidia NVENC seçiyorum ben. Eğer ki yoksa, e, H iki yüz altmış dört C P U'yu seçebilirsiniz, işlemci. Hepsini deneyebilirsiniz arkadaşlar, kasıyor mu kasmıyor mu diye. M P E G dört var burada, M P E G dört, bunu da seçebilirsiniz. Ama en iyisi Nvidia NVENC, ben bunu seçiyorum. Kalitemiz seksen, profilimizi de high yapıyoruz, yüksek. Burada ses ayarlarını ellemiyoruz. M P üç olsun ama burası arkadaşlar. Gerisini, e, şu an benim gösterdiğim gibi videodaki gibi yapabilirsiniz. Bunlar en iyi ayarlar. En iyi ayarlar ve, e, boyut da küçük çıkıyor arkadaşlar. Düşük boyutlu video oluyor. Hem en iyi ayarlar hem de düşük boyutlu ayarlar bunlar. Tamam'a tıklıyoruz. Buradan şunu da şöyle bir ayarlay-, ayarlayalım hemen tam ekran. En iyi ayarlar bunlar arkadaşlar. Buradan kaydet, durdur, kısa.